Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Kişisel Verileri Koruma Kanunu. Nedir bu Kişisel Verileri Koruma Kanunu diye soracak olursanız yaklaşık 86 ya da 80'li yılların sonları olması lazım. O dönemden beri bu kişisel verileri koruma Avrupa genelinde var. Fakat ilk imzalayan da Türkiye, yani imzalayanlardan biri de Türkiye aslında. Ama gelin görün ki 7 Nisan 2016 yılına kadar yürürlüğe girmemiş bir kanun. Dediğim gibi 7 Nisan 2016 yılında bu kanun kapsamında yürürlüğe giriyor ve o günden sonra bizim için birçok şey değişmeye başlıyor. Kişisel veri nedir diyecek olursanız eğer isminiz, soy isminiz, e-posta adresiniz, mail adresiniz yani ev adresiniz, iş adresiniz hiç fark etmez. Cep telefonunuz, aklınıza gelebilecek her türlü veriniz, her türlü bilginiz. Bu bilgileri bazen isteyerek, bazen istemeyerek aslında <laughs> kendi elimizle sızdırıyoruz ama temel olarak her nereye bu bilgileri veriyorsak o verdiğimiz yerin bu verileri işleme, yani koruma ve işleme kurallarının olması gerekiyor ki zaten Türkiye'deki gerçek ve tüzel kişilerin bu KVKK kapsamında bu verileri dediğim gibi saklama ve izin verirseniz eğer işlenmesine işleme hakları bulunuyor. Şimdi bu Kişisel Verileri Koruma Kanunu nerelerde geçerli? Hayatın aslında her alanında geçerli. Yani bir markete gittiğinizde ya da internetten bir alışveriş yaptığınızda ya da WhatsApp'tan görüşme yaptığınızda, yazışma yaptığınızda grup dahi olsa bu veriler kişisel veridir. Örneğin WhatsApp gruplarında kişisel veri mi olur demeyin. O grupta 50 kişi dahi olsa orada paylaştığınız şey sizin verinizdir ve sizin dışınızda o 50 kişinin dışına çıkmaması gereken bir veridir ya da bir bilgidir. Şunu düşünmeyin, ben zaten bunu 50 kişiye söyledim, bu artık kişisel veri olmuyor diye düşünmeyin. Bu sizin hayatınızın bir sırrı değil, bu sizin hayatınızın bir bilgisi, bir verisi. Yani öyle düşünmeyin. 50 kişi de olsa, bir kişi de olsa muhakkak o veriyi, o görüntüyü, o yazıyı, o sesi kime gönderiyorsunuz ya da kimleri gönderiyorsanız sadece o gönderdiğiniz kişiler arasında kalması gereken bir veridir. Olası bir durumda bu verilerin sizin isteğiniz dışında o 50 kişi ya da artık kaç kişi ise ya da o bir kişi tarafından sızdırılması ve sizin de bunu bir şekilde anlamanız durumunda ilk yapacağınız şey şudur. Kişisel Verileri Koruma Kurumu var. Buraya gidiyorsunuz, başvuru yapıyorsunuz ve bu ihlalin karşılığı neyse o kişiler inceleniyor, araştırılıyor Ve o cezalar veriliyor. Bu arada kişi veya şirket fark etmeksizin belli başlı cezaları var. 2 yıldan 4 yıla kadar hapis cezası ya da örnek veriyorum 10 binden 100 bin liraya kadar, tabii bu verinin durumuna ve işleyenin durumuna göre değişiklik gösterir. Şimdi burada size kanundan tek tek bahsetmeme gerek yok. Sadece durumun ciddiyetini anlamamız gerekiyor. Her nerede çalışıyorsak çalışalım, her ne yapıyorsak yapalım. Örnek veriyorum, iş hayatından bahsedelim biraz. İş hayatınızda çalıştığınız kurumun, her kurumun kendine özel işleme politikası vardır ama temel olarak kişisel verileri koruma her kurum için benzer nitelikler taşır. Sizin çalıştığınız yerde, örnek veriyorum bir hizmet sektörü olsun. Hizmet sektöründe çalıştığınızda müşterilerin verilerini hiçbir şekilde, hiçbir koşulda kimseyle paylaşmamanız lazım. Sadece o kişinin rızası alınarak ya da rızası var ise bu veriler paylaşılabilir. Yani çok masumane düşünülebilir bazı durumlarda. Hani bunu yaparsam belki onun yararına olacak diye düşünürsünüz ama an gelir o masumane şey sizi çok kötü noktalara getirebilir. O yüzden siz nasıl ki kendi verilerinizin, kendi bilgilerinizin bir başkasına verilmesini masumane şekilde dahi olsa istemiyorsanız, karşı taraftaki de bu şekilde istemeyecektir. Adres verisi ki çok önemlidir. Biliyorsunuz Türkiye'de birçok olay oluyor, birçok şey oluyor, maalesef oluyor. Hani gülüyoruz belki ama adres bulmak isteyenler, kişiye zarar vermek isteyenler, birçok şey olabiliyor ya da bunu aslında çok fazla örnekle sıralayabiliriz, örnek sıralayabiliriz bununla ilgili ama hani birçok kötü olaya mahal vermemek. Aslında bu kanunun amacı da şu bir yerde, evet, kişinin verilerini korumak, o verileri korurken aslında kişiyi de bir yerde korumak. Çünkü dünya öyle bir dünya ki her türlü veriden, her türlü bilgiden birçok şey elde edilebiliyor. Bugün sosyal medya kullanıyoruz. Geçtiğimiz günlerde WhatsApp'ın durumu zaten belliydi. Her gün kendi cihazlarımızdan ya da bir şekilde cihazlarımızdan sosyal mecralara girdiğimizde birçok şeyi göz ardı ediyoruz. Özellikle üyelik esnasında o çarşafsı, upuzun, destansı sözleşmeler var. Yani bir de altında kişisel verilerinizin işlenmesi adına bilmem ne bla bla bir şeyler yazar. O da bir çarşafsıdır. Ama şu an bu videoyu izleyen ya da <laughs> bu kişisel verileri duyan kaçı bu verileri ya da bu sözleşmeleri okuyor bilmiyorum. Ben de okumadım. Dürüst olayım, ben de okumadım ama bunun önüne geçebilme adına bilinçli olmamız gerekiyor. Sosyal mecralarda özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. Herkese açık profiller kullanmamamız gerekiyor. Gerek Twitter için gerekse de örnek veriyorum Facebook ya da Instagram için. Çünkü o kadar kötü niyetli insanlar var ki her türlü verinizden her türlü şeyi çalabilecek tipler var. Yani kullandığınız cihazın IMEI numarası, Kullandığınız telefon numarası, adresiniz, e-posta adresiniz, bunlardan başınıza türlü türlü iş çıkarabilecek insanlar var. O yüzden siz nasıl ki kendi verilerinize sahip çıkıyorsanız başkalarının verilerine de o derece sahip çıkmanız gerekiyor. Daha doğrusu çıkmamız gerekiyor. Dediğim gibi iş hayatından bahsettik. Özel WhatsApp grupları vesaire ya da diğer platformlardaki gruplardaki paylaşımlardan da bahsettik. Peki bu sosyal medya olsun, çalıştığımız kurumlar olsun ya da örnek veriyorum ki son pandemi döneminde, bu salgın döneminde son bir yıldır özellikle mobil uygulamasından tutun da web sitesine kadar hemen hemen her şeyimizi bunlar aracılığıyla yapıyoruz. Buradaki bizim yükümlülüğümüz dışında bizim bu verilerimizi paylaştığımız yerlerin yükümlülükleri ne derseniz o küçücük sözleşme, yani küçücük yazılarla sözleşme bildiriyorlar ya, tüm detaylar orada yazıyor. Sizin kişisel veriniz üçüncü bir kişiye paylaşılmıyor. Fakat bazı durumlarda bazı web siteleri ya da bazı yerler diyor ki ben senin üçüncü verini başkasıyla paylaşırım. Bak buna göre bana onay ver ya da buna göre gel buraya. Vermiyorsan da hiç gelme. İşleme de nedir bu arada biliyor musunuz? Örnek veriyorum, Ahmet ya da Mehmet kişisinin verilerini ele alalım. Bu Ahmet kişisi kitap okumayı seviyor. Fenerbahçeli örnek veriyorum. Futbolu seviyor. Pop müzik seviyor ya da atıyorum türkü seviyor <laughs> diyelim yani. Tüm bu veriler toplanır. Daha sonra üçüncü parti uygulamaları, yani örnek veriyorum bir müzik platformu der ki diğer sosyal medya, bu verilerini bana sat. Ben bu verilere istinaden bir profil oluşturacağım ve kendi müşterilerime ya da senin o kaydettiğin müşterilere buna göre reklamlar sunacağım. Ki Facebook veya Instagram veya WhatsApp'ın aslında son dönemlerde yaptığı şey de budur. Sizin verilerinize istinaden size reklamlar sunulur. Size örnek veriyorum çeşit çeşit şeyler gelir ki zaten sizin aslında imzaladığınız şeyler arasında o da vardır. Bazen bir şey konuşursunuz. Mesela ben son birkaç gündür bu KVKK ile ilgili hem araştırmalar yapıyorum hem yazışmalar yapıyorum bir şekilde ve karşıma sürekli KVKK ile ilgili şeyler çıkıyor. Bu da nedir biliyor musunuz? İnternetteki o taramalarınız, aramalarınız tamamen bir algoritma ve verdiğiniz izne dayalı olarak bir algoritmadan geçiyor ve sosyal medyada olsun artık o tarayıcının işlemeleri hangi web siteleriyle paylaşıyorsa oralara bu veriler gönderilir ve sizin sosyal medya hesaplarınıza ya da başka şeylerden bir şekilde o konuştuğunuz, o görüştüğünüz şeyle ilgili sizlere veriler gelir, reklamlar gelir. Yani kişisel verilerin işlenmesi aslında tamamen bu. Birçok web sitesinde zaten bununla ilgili size uyarılar verilir.
Kabul ederseniz sizi alırlar, kabul etmeseniz vay vay. Yani artık öyle bir yer haline geldi sosyal medya. O yüzden kişisel veriler çok önemlidir. Muhakkak ama muhakkak kişisel verileri gerek kendi verilerinize gerek çalıştığınız kurumlardaki kişilerin, müşterilerin verilerini bir başkasıyla paylaşmadan önce en az 3 defa, 4 defa düşünün. Başınıza gelen onun başına da gelecektir ve şöyle de bir şey var. Bu paylaşımdan sonra asıl sizin başınıza neler gelecek onu düşünmeniz gerekiyor. Evet, bugün Kişisel Verileri Koruma Kanunu'nu bir şekilde farklı bir boyuttan incelemiş olduk. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.